Olan ve olmayanlardan. Yoruldum bunları kafama takmaktan. Sıkıldım, bunaldım artık. Kafamı kurcalayan bu olumsuzluklardan. Az olumlu olacağım ve kafama takmak yerine basacağım. Basacağım. Sadece basacağım. Basacağım. O gülen kafamın içindeki orospuları yatıracağım ve çatır çutur boşaltacağım. Evet biliyorum, sikmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Gerek yok. Hayal ederim yeter bana. O yüzden sadece hayalde düşüneceğim. Ve önüme koyup yatırıp yatırıp kanepeye boşaltacağım. Üzerlerine boşaltacağım. Çünkü biliyorum hiçbir önemi yok gerçeklik olarak. Sadece düşündüm birazcık. Sonra da anladım ki düşünmemeliyim birazcık. Sadece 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 un ufacık, un ufacık. Aklımda aklımda un ufacık, un ufacık yer kafaya şeyleri düşünmemeliyim fazla. Birazcık anladım ki çok umut etmemeliyim. Sadece sadece anlamalıyım ki yıllardır böyle giden bir ülkenin sonunda nereye varacağını düşünmemeliyim, düşünmemeliyim. Sadece siktir etmeliyim. Bunu düşünürsem kafam gider. Her şeyi umursar edersem kafam gider. Kafam gitmesin, çalışsın birazcık. Kendi hayatımın yoluna sokayım. Yoluna sokayım. Ona buna şuna destek vermekten veya umursamaktan, saatlerimi kaybetmekten, bunları yapacağıma, saatlerimi kaybedeceğime, zamanımı kaybedeceğime devam ederim, devam, devam. En azından saatimi kaybetmem. Yapacağımı yaparım. Sonra da zaten yok olurum, yok olurum. Hiçbir önemi kalmaz. Tarihe geçsen ne olacak? Tarihe geçsen, tarih olsan ne olacak? Sadece tarih olacaksın. Bomboş bir tarih. Tarih olacağına, birilerine umut vereceğine, ümit vereceğine, ümit olacağına. Sadece sadece kafanda olsun olsun birkaç tane yara. O birkaç yara seni belki ayıltacak. Belki fazla sızlayacak. Fazla sızlayacak. Fazla fazla kendi kendinde konuşacak yaralar. Ama olsun bir önemi var mı? En fazla en fazla daha da çok. Seni karalara bağlar. Seni karalara bağlar. Daha da fazla karalara bağlar. Olsun bağlasın. Ne önemi var? Sadece hayatına bak. Umursama, umursama.
Umursama. Umursama. Umursama. Umursama.